Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Eca Citius Kombi neden ateşleme yapmaz? Bu arıza hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Reset işlemini kombi paneli üzerinde bulunan R harfli tuşa bir defa basıp bırakarak reset işlemini gerçekleştirebilirsiniz. İlk olarak dairenize gaz gelip gelmediğine bakmanız gerekir. Gazın dairenizde olduğunu anlamanız adına ocağınızı kontrol etmeniz gerekir. Ocağınız yanıyor ise dairenize gaz geliyor demektir. Dairenize gaz gelmiyor ise kapı dışında kalan doğalgaz saati üzerinde bulunan gaz vanasının boruyla paralel olarak resimdeki gibi açık konumda olması gerekir. Doğalgaz sayacı üzerindeki vana açık ise bakmanız gereken bir diğer yer ise kombi yanında bulunan gaz vanasının da aynı şekilde resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Kombide bakmanız gereken ilk yer yoğuşma gideridir. Kombinizin bakımını yapmadıysanız biriken tortu kombinizin yoğuşma haznesini tıkamıştır. Bu durum kombinizin alevi kesmesine neden olur. Yoğuşma kabında problem yok ise bakmanız gereken bir diğer parça iyon ve çakmak grubudur. İyonizasyon uç kısmı tortu tutmuş ise kombi ateşlemeyi keser. Bu durumda sökülüp zımpara yardımıyla temizlenmesi gerekir. İyonizasyon uç kısmı kırılmış ise değişmesi gerekir. İyonizasyon çubuğunda problem yok ise bakacağınız bir diğer parça gaz armatürüdür. Armatür gazı yeterince açmıyor olabilir. Bu durumda gaz ayarının yapılması gerekir. Düzelme olmaz ise değişimi gerekebilir. Son ihtimal olarak kombinin elektronik kartında problem olmuş olabilir. Kart tamiri veya değişimi gerekebilir. Kart tamiri için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.